Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz. Çok önemli bir günde sizlerle birlikte sorularınızı yanıtlamaya çalışacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar sevgili Ceren.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de soruları ve yorumlarını bizlerle sohbet kısmından paylaşabilirler. Dev derbi öncesi Galatasaray cephesini değerlendirmeye çalışacağız. Çünkü tüm Türkiye, tüm spor severler e, günlerdir bu anı bekliyordu. Tabii öncesinde e, şehitlerimizi de anmak istiyorum. Sizin de e, bu konudaki hassasiyetinizi bilerek e, tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Öncelikle e, tabii ki derbinin heyecanını yaşamak başka. Biraz e, kafa dağıtma açısından e, spor sektörü böyle bir şey. Biraz daha insanın kafasını dağıtıyor ama tabii ki e, gerçeklik de var. Vatanımızı koruyan tüm askerlerimize de e, bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet dileyelim. Sözü size bırakacağım. Çok önemli bir gün demiştik zaten. E, Kadıköy'de oynanacak Galatasaray derbisi için, e, Galat- Fenerbahçe Galatasaray derbisi için son durum ne? Bunları merak ediyor izleyiciler. Sorularını da kısa kısa yanıtlamaya çalışacağız.
Ee, duygusal bir konuşma yaptın. Ben de tüm şehitlerimize, yani mekanları cennet olsun. Bu devlet için hizmet eden kim varsa, kimler varsa, asker, polis, bekçi, yani bütün kolluk kuvvetleri, Allah yardımcıları olsun. Mekanları cennet eylesin. Ailelerine sabırlar diliyorum. Ee, dün akşam bu tarafa da samimi söylüyorum. Fenerbahçe derbisini sabırsızlıkla bekliyorum ama o televizyonda bazı gördüğüm görüntüler var. Bir şehit e, askerimizin evinin görüntülerini gördüğüm zaman daha da buruk oldum. Daha da içim parçalandı. E, Allah devletimize zeval vermesin. Her zaman bunu söylerim. Bizim çocukluğumuzdan beri devletimiz güçlüdür. Her şeyin üstesinden gelir. Tekrar tekrar mekanları cennet olsun. Ailelere sabır diliyorum. Bütün askerlerimize, polislerimize, kolluk kuvvetlerimize de buradan e, sabır diliyorum. Yani söylenecek çok şey var ama kendimi tutuyorum. Hakikaten çok söylenecek şey var. Dediğim gibi ben Türk bayrağı olan yerde bayrak gördüğüm zaman dayanamıyorum. Geçerim, fotoğraf çekerim. Yani selam veresim bile gelir. Belki belki insanlara gülen, yani gülüş duruma gelebilir ama ben gerçekten devletini bu kadar seven, bayrağı gördüğüm zaman tüylerim diken diken olan ve e, bu tip haberleri keşke hiç almasak. İnşallah son bulur. Ani bir şekilde karşılık verildi. Bunlar tabii ki devletin yapacağı açıklamalarda, kaynaklarda var. E, tekrar başımız sağ olsun, ülkemizin başı sağ olsun. Uzun zamandır böyle bir haber almıyorduk. İnşallah son olur.
Tabii herkesin merakla beklediği derbi, benim de merakla beklediğim derbi. Ya Ceren şunu söyleyeyim, bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri o statta tüm derbileri canlı izlemiş bir kişi olarak bu derbi beni biraz heyecanlandırıyor. Bu derbi neden beni biraz heyecanlandırıyor? Yani bütün derbileri heyecanlandırıyor da bu biraz daha farklı heyecanlandırıyor. Çünkü sezon başında yapılan kadrolara baktığımız zaman iki takımın da kadroları e, aşağı yukarı son yılların en değerli kadrosu. Sayın Ali Koç döneminin beş yıla baktığın zaman, Galatasaray'a baktığın zaman iki bin on birde iki bin on Aysallı bir dönem o şampiyon o kadro. Çok iyi bir kadroydu. Bana göre bu kadronun bir tık daha üzerindeydi. Çünkü daha tecrübeli isimler vardı. İki tane çok üst düzey kadro var. Eksikler var. Bir tarafta Davinson Sanchez gibi, bir tarafta Fred gibi önemli eksikler var. İki tane takımın da en önemli oyuncularından birer tane eksik. Ama kadro yapısına baktığın zaman da gireniyle de çıkanıyla da on biriyle de e, hocaların yapacağı kadro tercihlerine baktığımız zaman belki Fenerbahçe direkt kazanmak adına bir on bir tercih edecek. Okan Hoca belki sonradan yapacağı hamleleri tercih edecek. Gerçekten de burada iki tane çok e, kaliteli kadroyu iki tane değerli teknik adama vermiş. İsmail Hoca e, şu anda son hafta itibariyle takım içinde yaşanan olaylardan dolayı ufak ufak tartışılmıştı. Okan Hoca geçen seneki futbolunun üzerine bu kadroya rağmen çıkamaması tartışılıyor. Çok değişik bir derbi bekliyorum. Yani gollerin olacağı bir derbi bekliyorum. Olaysız bir derbi bekliyorum. Gollerin olacağı, kazanan tarafın olacağı bir derbi bekliyorum. Ben maçta beraberlik beklemiyorum. Çoğu insan beraberlik diyor. Beraberlik Fenerbahçe'ye e, sadece kağıt üzerinde baktığımız zaman avarajla liderliğini sunuyor. Galatasaray kazanıp yeniden zirveye yerleşmek istiyor. İki takımın da ben beraberlikle maça başlayacağını düşünmüyorum. İki takım da kazanmak adına bir taraftan da dört gün sonra Süper Kupa maçı oynanacak. Onu düşünüyorlardır. Ama öncelik bu maç. Çok keyifli bir maç bekliyorum. Ama teknik adamların sonucu belirleyeceği bir maç bekliyorum. İsmail Hoca da, Okan Hoca da hem sahaya çıkaracakları on bir hem de sonradan yapacakları hamlelerle maçın kaderini belirleyecektir. Kazanan ve kaybeden hoca çok konuşulacak maçtan sonra.
İzleyicilerimizin de yorumuna bakmaya çalışıyorum bir taraftan. Herkes iyi yayınlar dilemiş öncelikle. Davinson var mı diye sormuşlar ama zaten siz de az önce bahsettiğiniz gibi iki önemli eksik var iki takımda da. Ee, biri Fred, biri de Davinson Sanchez. Dengeleri değiştirecek iki oyuncu aslında. Çünkü Davinson Sanchez'in varlığı Galatasaray'da farklı bir etki bırakıyordu. Fenerbahçe'de de Fred'in varlığı inanılmaz oyunun dengesini değiştiriyordu. Bu noktada akşamı merakla bekliyoruz. E, oyun dengeleri nasıl değişecek? Kaan Karaköse de şöyle bir soru sormuş. Okan hocamın derbilere hep damga vurmuştur. Acaba yine imza atacak mı derbiye demiş. Ee, biz bir de bunu oyuncu tercihlerine çevirelim isterseniz. Oyuncu tercihleriyle bir imza atacak mı? Çünkü büyük maçlarda hep farklı e, isimler izlemiştik. Özellikle Barış Alper şu anda sol bek mevkinde oynuyor ama e, zamanında Fenerbahçe derbisinde forvet oynayarak iyi de işler çıkarmıştı. Neler söylersin?
Çok güzel sorular geliyor. Bir taraftan sen okuyorsun, bir taraftan ben okuyorum. Okan Hoca kariyerinde İsmail Hoca'ya hiç yenilmemiş.
Okan Hoca'nın bu tip derbilerde çıkardığı kadrolardaki sürprizde başarılı olması o da çok net bir şekilde. Galatasaray'da Okan Hoca büyük maçlara çok iyi hazırlanıyor. Takım içindeki dengeleri iyi ayarlayabiliyor. Şu an takım içinde tabii ki şu ya da bu e, demem doğru olmaz. Bir gerçek var. Okan Hoca'nın sahaya süreceği on bir ile geçen sezon burada yaptığımız yayınlarda değil ama A-Spor'da, statta yaptığımız yayınlarda gündüz saat ikide başladık. Maç saat altıya kadar yayın yaptık. Her defasında Icardi yok demiştim on birde. Herkeste Icardi vardı. Şimdi bugün o günü Icardi yoktu. Kim vardı Galatasaray maçı kazandığı zaman? Barış vardı. Ya o Barış'la forvet oynayan dört altı sıfır gibi olsa da yani dört beş bir gibiydi. Barış'la başladı. Sonra Icardi döndü. O Fenerbahçe maçını kazanan Galatasaray'da gol atan futbolcu bugün sol bek oynuyor. Burada bir şey var. Burada bir hata var. Okan Hocam'da ya da yönetimsel. Hani Okan Hoca'nın derbi maçlardaki çıkardığı kadroyu her zaman alkışladım. Büyük maçlara çok iyi hazırlanıyor. Bugünkü kadro tercihinde yine eleştireceğimiz çok şey çıkabilir kadro açıklandığı zaman. Ama şunu söyleyeyim. Bugünkü maçta Okan Hoca'nın kaybetmesi halinde, berabere kalması halinde kadro tercihi, oyuncu değişiklikleri çok tartışılabilir. Okan Hoca'nın yoksa İsmail Hoca'ya kadar şu ana kaybetmemiş olması da güzel bir istatistik. Ben keyifli bir maç bekliyorum. Bu keyifli maça Arda kardeşler ve Riva'daki VAR'da olan beyefendiler, Mustafa Hoca mı kimdi bugün açıklandı. Her kim olursa olsun varıyla avarıyla maçın oynanması için, maçı güzelleştirmek için her şey yapmaları lazım. Buna futbolcuların duyması lazım. Okan Hoca'nın e, futbol olarak kazanıyor. Şimdi normal şartlarda kırk üç kırk üç puanları var Ceren. kırk üç puanlı iki takımın e, son yıllarda böyle bir maça girdiğini ben hatırlamıyorum. Oyun olarak baktığın zaman Galatasaray eleştiriyor, kazanıyor. Şampiyonlar Ligi'nde bir üst gruba çıkmak için direkten döndünüz adeta. Kopenhag'da bir gol atsanız maçı geçip bugün ekonomik anlamda çok ciddi bir gelir elde edeceksiniz. Ha, böyle bir durumda e, eleştiri yapmak çok doğru değil ama ya Karagümrük dün işte üç tane gol yiyor. Galatasaray eksik Karagümrük'ü, üç tane eksik Karagümrük'ü bir sıfır yeniyor. Oynanan oyun, oyuncu değişiklikleri on bir. Bugün Karagümrük maçına benzer bir on bir de görebiliriz. E böyle olursa bu benzer e, on birde değişik tartışma yaratabilir. Ben her şeyle güzel bir maç bekliyorum. Sonuç olarak Fenerbahçe kazanabilir, Galatasaray kazanabilir, berabere bitebilir. Ama istiyorum ki Kadıköy'de ben doksan dokuz yılından bu tarafa, doksan yedi yılından bu tarafa gazeteci olarak daha önce de çok maç izledim. Defalarca maç izledim. Ama birbirinden önemli skorlu oyun maçlara e, tanıklık ettim. En son Türkiye Spor Derneği Kupası orada kazanılmıştı, orada vardım. yirmi senelik seri öncesi doksan dokuzda Hasan Şaş'la e, attığı son golün orada e, Marsio'nun attığı gollerdeki maçta vardım. Eski statlı direkleri bile yuvarlaktı. Ama bugün e, yine aynı şekilde bugün yayından çıkacağım, A Spor'dan maça gideceğim inşallah. Orada ben güzellikler görmek istiyorum. Daha önce gördüğüm güzellikleri. Nasıl ki milli takımda bu oyuncular arkadaş, kardeş, dostça e, maça çıkıyorlarsa burada da fair play içinde mücadele, Futbolun el verdiği sertlikler gereğince bir maç bekliyorum. İyi bir mücadele bekliyorum. Okan Hoca'dan da, e, İsmail Hoca'dan çok büyük bir sürpriz beklemiyorum. Fenerbahçe kadrosuna baktığımız zaman bir tek sanki o stoperde Oosterwolde ismi geçmeye başladı. Oosterwolde Serdar, Samet'in olduğu yerde oynarsa e, Barış Alper Yılmaz'ın sol bek oynaması gibi bir şey oluyor. İki, elinizde iki tane stoper var. Samet ya da Serdar sakatlıktan çıkmasına rağmen e, Oosterwolde oynarsa bir sıkıntı var. E, diğer tarafta sol bek Barış. Ben şahsen olsam ben bir sol beki orada oynatmayı tercih ederim. Barış Alper Yılmaz Karagümrük maçında oynadı. Özellikle elli beş altmıştan sonra çok yoruldu ve devam etti. Bugün elinizde Kazımcan Karataş varsa ve orijini sol bekse ben sol bek orijini bunu oynatırım. Çünkü bir tarafta sol bekte Kazımcan olacak. Bir tarafta bu ligin en iyi beki Ferdi Kadıoğlu. Bir tarafta e, Sacha Boey, bir tarafta Osayi. Yani dengeler bazında, oyuncu bazında baktığın zaman Galatasaray'ın da üstün tarafları var. Fenerbahçe'nin de üstün tarafları var. Son haftalarda topla buluşamayan Icardi var. Son haftalarda geçen hafta riske edilmeyen bir Dzeko ama çok fazla topla buluşan. Szymański var, Tadic var. Hani o yüzden diyorum bugün e, kulübelerin maça çok etkisi olacak. Kulübedeki teknik adamların maç içindeki yapacağı değişiklikler ve sistemsel değişiklikler sonucu belirleyecekler bugün.
Peki, e, net soruları sormaya çalışıyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı böyle uzun uzun yorum yaptığınız değil de daha net sorularınızı sormaya çalışıyorum. E, bu yüzden daha kısa sorabilirsiniz.
Mesela on numarada kim olacak diye merak ediyor.
Başka? Demiş ki bir izleyicimiz, Savaş Çorlu'ya sorar mısınız? on numarada Kerem Demirbay, kanatlarda Kerem Aktürkoğlu, Ziyech, ileride Icardi olur mu demiş. Ben de size
Hemen ben de orada on numarada Mertens'in olma ihtimali çok yüksek diyorum. Diğer isimler e, doğru olur. on numaraya Mertens'i koyduğun zaman Kerem'i e, sol tarafa, Hakim Ziyech'i de sağ tarafa koyarsınız kanatlara. Böyle olur. Ama Kerem Demirbay on numara olmaz. Kerem Demirbay şimdi bu maç öncesi bunları konuşmak istemem ama geldiği zaman sekiz mi oynayacak, on mu oynayacak? Kendisine bu sorulmuştu. E şimdi biz geldiğinden bu tarafa ne sekizini ne onunu görebildik. sekiz numarada bazen oynadığı maçlarda bir iki maç çok iyi. E, istikrar bir türlü yakalayamadı zaten o bölgede Galatasaray. sekiz numarada Kaan Ayhan oynuyor. Kerem Demirbay oynuyor. Sergio Oliveira oynuyor. Ndombele oynuyor. Bir oynamayan bir kişi kaldı orada, biliyor musunuz? Ceren kim? Eyüp Aydın. Bayern Münih'ten transfer edilen on dokuz yaşındaki Eyüp Aydın kaldı. Yani bir de o oynasaydı altı sekiz olarak tam diyecektim yani. O yüzden o bölge biraz e, sıkıntılı. Okan Hoca'nın da bu konuda bugün e, yapacaklarını merak ediyorum. Herkes Kaan Ayhan diyor. Bakalım Kaan Ayhan mı olacak yoksa farklı bir isim mi olacak? Ya ben e, kadroda biraz sürprizler bekliyorum açıkçası. Şu anda gördüğüm on birler üzerinde sürprizler bekliyorum.
Sürprizler bekliyorsunuz. Bu konuda okeyiz ama e, tahmininizi tabii ki rica edeceğim muhtemel on bir olarak. E, sevgili Emre Kaplan da muhtemel on birini vermişti yaptığımız yayında. Ben de şimdi size sormuş olayım, muhtemel on biriniz ya da e, değişiklikler olmadan önceki, yani sürprizler dışındaki on biriniz ne?
Ben şimdi e, dün akşamdan bu tarafa televizyonlara bakıyorum. T V'lerde, gazetelerde birbirini tutan hiç on bir yok. Hepsi farklı on birler. Ben o yüzden bir iki tane sürpriz bekliyorum. E, istihbaratlarım devam ediyor. Muhtemelen A Spor'da bu on biri vereceğim. Genelde burada veriyorum. Yani taca çıkmak derler ya, taca çıkmak istemiyorum. Ama şunu söyleyeyim, on numarada Mertens'in yüksek ihtimal oynama ihtimali var. Ben yine söylüyorum, Karagümrük maçına yakın bir kadro bekliyorum. Ee, büyük sürprizler olacağını zannetmiyorum ama televizyondaki bakıyorum Hakim Ziyech, Zaha, Kerem on numara şeklinde görüyorum. E, Kaan Ayhan'ı görüyorum. Bu isimlere baktığımız zaman ben sürprizler bekliyorum açıkçası. O da e, buradan çıkınca A Spor yayınına çıkacağım. Oradan önce Florya'daki son hava, son taktikler verilirken bunun da e, bilgisini aldığım zaman orada paylaşmış olacağım. Ama ben dediğim gibi hem Hakim Ziyech hem Kerem hem Tete e, orta sahadaki o ilerideki üçlüyü beklemiyorum. Icardi'yi e, topla buluşturacak daha fazla oyun lazım. Icardi'yi ortada değil. Ben son birkaç maçtır Icardi Kerem'e pas veriyor. Icardi Kaan Ayhan'a pas veriyor. Icardi Kerem Demirbay'a pas veriyor. Alması gerekirken pas vermeye başladı. Sistemsel bir kopuk var. Bunun da nedenlerinden bir tanesi mesela sol bekte Barış oynaması. Ben mesela şu maçta Barış'ı da yine e, gerekirse hakimin olduğu yerde koyup daha hızlı olduğu için oynatmak isterdim. Çok koşacak. Kerem'le zaman zaman aradaki mesafe kopukluğu ayarlamış olacak. Ama e, tabii maç oynamadan eleştiri yapmak doğru olmaz. Sadece şunu tekrar söylüyorum, başlarken söyledim. Barış Alper Yılmaz geçen sezon üç sıfır kazanılan maçın kahramanı olup hücumda, forvette oynayıp da bugün sol bekte oynuyorsa iki yüz altmış altı milyon euroluk da bir kadroya sahip olduysanız, geçen sene kadronun üzerine neredeyse yüz elli milyon civarında bir para eklendiyse burada bir yanlışlık var. Kocaman bir yanlışlık var. İki tane sol bek izinde, birini sözleşmesinde opsiyon maddesi kullanılacak diye yönetemiyorsunuz. Diğerini hazır değildi ya da e, tam Galatasaray için bir türlü hazır olamadı diye yönetiyorsunuz. Ha, bu e, ben açıkçası kabul edilir bir şey değil. Ben Barış Alper Yılmaz'ın sol bekte oynamasını kabul etmiyorum. Barış Alper Yılmaz'ın belki bugün ilk maçta geçen sezon olduğu gibi şampiyonluğa çok direkt etki eden o galibiyet gibi önemli rol oynaması gerekirken belki de yapacağı bir hata çok farklı yere götürecek. Ya Barış Alper Yılmaz'ın sol beki dünya futbolunda bakın Galatasaray kadrosunu inceleyecekler, inceleyecekler. Bir tane Angelino var, bir tane de orijinal sol bek olan Kazımcan var. Hayırdır diyecekler ya, bu nasıl bir şey diyecekler yani. Şaşırır insanlar. O yüzden ben tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Güzel bir maç bekliyorum. Barış Alper Yılmaz değişikliği belki de maç içinde ilk değişiklik olabilir. Barış Alper Yılmaz Karagümrük maçında çok koştu, çok mücadele etti. Aşağı yukarı elli beş altmışıncı dakikada kadar çok mücadele etti. Zaman zaman çok iyi adam kademe yaptı ama zaman zaman da kademe hatası yaptığı da oldu. Ama iyi niyetli çalışıyor. Barış Alper Yılmaz Burada bugün eksik bir form e, gösterirse niye Barış Alper Yılmaz demem. Çünkü Kazımcan'la Angelino'dan bunu çok fazla gördük. Orta saha ne yapacak? Kanatlar ne yapacak? Ona bakacağız. Sacha Boey beklentimiz zaten belli. E, Nelson Abdülkerim Bardakçı bu takımın şampiyon kadrosundan olan isimler. Bir tek ne kalıyor geriye? Orta saha kalıyor. Orta sahayı da e, herhalde büyük olasılıkla Mertens'i görürüz gibime geliyor. Orada çünkü e, en azından on numara olarak Mertens var. Avrupa maçlarında Hakim Ziyech, Zaha, Kerem şeklindeydi. Bunu e, önümüzdeki dakikalarda, saatlerde göreceğiz. A-Spor'a buradan geçip yayına gittiğim zaman da orada biraz daha netleşmiş oluruz diye düşünüyorum.
Peki, e, zaten A Spor yayınınız var söylediniz. E, son bir soru olarak da Icardi'nin sakatlığı tam geçti mi diye bir soru gelmiş. Icardi'nin son dönemlerdeki performansı biraz tabii ki beklentilerin altında kalıyor. E, neler söylersiniz? Icardi'den bugün artık e, taraftar bir gol izleyebilecek mi?
Değil, birkaç golde bekleyenler var. Ama sakatlığıyla ilgili söyleyecek olacak olursam beş altı maç iğneyle devam etti. Daha sonrasındaki iğne haberleri kesildi. O konuda bilgi alamaz da olduk. Yani iğne bir nevi pansuman olabiliyor. Onun çeşitli şeylerini öğrendim. sıfır nokta iki miligramla başlayıp sonra sıfır nokta üçe çıkıp sıfır nokta beş e, tıbbi şeylere, bilmediğim olaylara fazla girmek istemiyorum. Ama mesela benim de şuramda bir ağrı vardı. Bir aydır girmediğim bir test kalmadı. En sonunda bir ilaç verdi. İlacı içtiğim zaman kesiyor. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. İlacı içtiğim zaman kabul ediyorsa o geçici bir çözüm oluyor. Ona nasıl bir çözüm bulabiliriz? Onun peşine e, olmasını yana tercih kullandım. İlacı bıraktım. Burada da iğne, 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 iğne hem o ayağa hem o vücuda e, zarar verir. Karagümrük maçında bana göre son zamanlarda izlediğim performans olarak en kötü Icardi vardı. Ama Galatasaray'da kötü oynadığı maçlardan sonra patlama yapmasını bilebiliyor. Bunu Manchester maçında gösterdi. E, Kopenhag maçının öncesi gösterdi. Kopenhag maçı öncesi. E, Bayern Münih maçlarından önce oynadığı kötü futbol, iki futbol farklıydı. O yüzden ben e, burada şu ya da bu demiyorum. Icardi çok önemli bir oyuncu. Icardi gol atabilir, attırabilir. Atmasını da çok iyi biliyor, attırmasını da çok iyi biliyor. O topuk paslarından bir tanesini Karagümrük maçında yaptı. Kerem yapsa yine mesela şahane bir gol olmuş olacaktı. Ama biraz daha topla buluşması lazım. Yani Falcao, Jack, Falcao, Diagne bir de Mustafa Muhammed'li dönem olur gibi oldu. O üç tane Galatasaray'ın çok önemli golcüsünde ne konuşuyorduk? Falcao topla buluşamıyor. Mustafa Muhammed topla buluşamıyor. Diagne topla buluşamıyor. Ya bu üç tane golcünün özelliğine bürünmeye başladı Icardi. Bunu takım Icardi'ye suçlamak doğru olmaz. Icardi'nin işi gol atmak. Icardi'nin işi orta sahaya gelip kanattan top vermek değil. Diagne de bunu yapıyordu. Bir ara Falcao da bunu yapmaya çalıştı. Mustafa Muhammed bulamadığı zaman topu kendi almaya çalışıyordu. O yüzden ben Icardi'nin bugün sadece kendi performansının değil, kanatlarda ve ortada oynayacak oyuncuların da performansının belli olacağını düşünüyorum. Sacha Boey'un çok fazla ileri çıkıyordu. E, tabii şimdi o da Hakim Ziyech geri gelmediği için ileri çıkıyordu. Bugün belki biraz daha geriden kalma tercih edebilir. Okan Hoca'nın oyun planında bir sürpriz olacağına ben garanti veriyorum. Çünkü büyük maçlarda hep bize bu sürprizleri yaptı. Bugün de bu sürprizleri yapacak. Sürprizi işe yarar mı? Onu birlikte göreceğiz bakalım.
Peki ben size çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Aynı şekilde izleyicilerimize de teşekkür edelim. Ee, yayınımızın başında söyledik ama sanırım yeni katılanlar e, tekrar soruyor. Sanchez yok şu anda, çok çok büyük bir sürpriz olmazsa Sanchez yok.
Yok. Sanchez sürprizi falan yok. Sanchez bu maçta da yok. Süper Kupa maçında da yok. Sevgili Ceren, bunu söylüyorum. Süper Kupa maçında da yok. Yani bu maçta beklemeyin. Süper Kupa maçında da çok büyük aksilik, yani iyi bir şey olmazsa Süper Kupa maçında da yok. Galatasaray'ın bugün kim on numara oynayacak onu konuşuyoruz. Sol bekini kim oynayacak konuşuyoruz. Galatasaray'ın kadrosu belli. Baktığımız zaman yorumlara Icardi'nin biraz önce anlattığım şekilde oyun sistemine kızaraktan gol atamayacağını söyleyenler var. Bu sistemde atamayacağını söyleyenler var. O sistem önce bir doksan dakika düdük çalsın başlasın görelim. Ama şu andaki Okan Hoca'nın idealinde düşündüğüm, aldığım on bir çok e, beklenenden farklı ve insanları mutlu etmeyebilir. Onu da ilerleyen saatlerde göreceğiz.
Peki bir kez daha teşekkür edelim. Ağzınıza sağlık. Zaten yayının devamı da A Spor'da olacak. Orada belki netleşirse tam olarak tüm kadroyu da verirsiniz. İzleyicilerimize teşekkür edelim. Bizler Futbol Plus ekranlarında sevgili Savaş Çorlu ile birlikteydik ve derbi öncesinde Galatasaray cephesinde neler yaşandığını aktarmaya çalıştık. Siz de yayınımızı beğenerek kanalımıza destek olabilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.